Gençler merhaba, Dairede Alan Test üçte tekrardan karşınızdayım. Bugün toplamda on iki tane kazanım sorusunu, öğrenme sorularını beraber öğreneceğiz. Her zamanki gibi kendi tarzımızla hazırsan birinci soru karşımıza gelsin ve başlayalım. Birinci soruda bizi ne bekliyor? Şekilde verilen yarım çemberlerle oluşan turuncu renk ile boyalı bölgenin çevresi. Bak adam benden buranın çevresini istiyor değil mi? Şimdi hemen şuradan bir merkez belirlesem. Hocam dörde dört, kalemim de küçükmüş. Şimdi bak şurayı ne yaptım? dörde dört olarak belirledim. Şurayı ne yaptım? ikiye iki belirledim. Gençler bunun tamamı on iki olduğuna göre bak şuradan yarıçapım altı kadar değil mi? Şimdi buranın çevresini bulurken iki pi r'nin yarım daire olduğu için yarısını alıyorum. Hocam R altı olduğu için şu gördüğüm bak maviyle tarayacağım senin için. Şu gördüğüm yer var ya, şu gördüğüm yer. Burası altı pi kadar gelecek. E hocam sonra bak şu kısmı bulmak için yine yarım dairem var. iki pi r bölü ikiden yine pi r'den bak ne olacak? Burası dört pi kadar gelecek. R'ye dört yazıyorum. Aynı mantıktan bir de şurası var. Benim için iki pi r bölü ikiden R'ye iki yazdığım zaman iki pi de burası geliyor. Hocam toplamda baktığım zaman on iki pi'lik yani Bursa'da bir cevabım var. Şimdi geçelim ikinci soruya. İkinci soruda bizi ne bekliyor? Yarıçapları dört santim ve altı santim olan iki çember yardımıyla elde edilen pembe ve sarı renkli hilallerin alanları farkı ne kadardır? Hemen isimlendirmeye başlayalım. Hocam ben buraya A, buraya B, buraya da C desem kesişimlerine B dedim bak. Benden A eksi C'nin ne kadar olduğunu istiyor. Şimdi öncelikle A artı B'yi bulalım. Hocam A artı B denilen şey yarıçapı altı olduğu için pi r kareden otuz altı pi kadar hocam. Şimdi B artı C'yi bulalım seninle. C artı B diyelim. Hocam yarıçapım dört olduğu için pi r kareden on altı pi kadar, taraf tarafa çıkarttığımda A eksi C'nin sonucu hocam toplamda yirmi pi, benden de tam olarak onu istiyor. Geçelim üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuza devam ediyoruz. O A'nın iki kök üç olduğu bilgisinden ziyade biz çemberde ıvır zıvırı bırakıp ne yapıyorduk? İşi gücü bırakıp teğete dikimizi atıyorduk. Hocam burası iki kök üç kadar. Hocam doksan dört kök üçü görmüş, birisi iki kök üçü görüyor. Evet, onun cevabı otuz derece. Hocam burası da altmış derece o zaman. Şimdi gençler otuz iki kök üçü gördüğünde altmış kök üç katı olan altıyı görecek. Yani şuranın alanını bulmak istiyorsam ben tamamının alanından bahsediyorum. İsimlendireyim. A B. A artı B'nin sonucu hocam toplamda on iki kök üç bölü ikiden ne yaptım? Yükseklik taban mantığı. altı kök üç buldum hocam. Tamam. Şimdi benden B'yi istiyorsa benim A'yı çıkartmam lazım. A ne kadar hocam? Bak iki kök üç, iki kök üç, iki kök üç. Yani pi r kareden on iki pi çarpı altmış bölü üç yüz altmıştan. Hocam bir bölü altı o zaman iki pi geldi. Yani ben altı kök üçten iki pi'yi çıkartırsam onun da cevabı bak gördüğün gibi Adana şıkkında. Geçelim dördüncü soruya. Dördüncü soruyla devam ediyoruz. Teğet noktaları varsa alışkanlık meselesidir. Merkezleri nasıl birleştirebilirim? Doğrusal, hatta buraya kadar da uzatabilirim. Şimdi bu ne işimize yaradı hocam? Bak burası dört kadarmış değil mi? Şimdi hocam burası iki, iki ise demek ki bunun yarıçapı iki.
Hocam burası iki ise demek ki bunların yarıçapları birebir. Hocam burası iki, burası dört ise dört kere ikiden cevap sekiz geldi. sekizden de buranın ve buranın alanını çıkartacağım. Pi r kare yardımından dört pi bölü dört değil mi? Sonuçta burası çeyrek bir daire gördüğün gibi. Hocam o zaman pi çıkartacağım. Şimdi buradan ne yapacağım? Hocam pi r kareden burası pi kadardı. Yani tamamı pi kadardı. Yarısını çıkartacağım için bak burası pi bölü iki. Hocam burası da pi kadardı. Dolayısıyla toplamda üç pi bölü iki çıkartmam lazım. O da Adana şıkkında bizler için cevap. Geçelim beşinci soruya. beşinci soruyla devam ediyoruz. beşinci soruda bize ne bekliyor? C H üç A B'nin cevabı on ikiymiş. Buranın on iki ve buranın üç olmasını istiyor. Mavi renkte boyalı yeri istiyor. Aslında benim bir açıya ihtiyacım var ki onu bulabileyim. Ama merkezden gelen de bir açıya ihtiyacım var. Genelde çemberde uzunlukta ilk aklıma gelen şey aslında şurayı birleştirdiğim zaman çapı gören çevre açıdan dik deyip buraları teker teker bulabilirdim. Ama onunla bir ihtiyacım yok çünkü mavi renkte boyalıyı istiyorum. Hocam ne yapacağım? Demek ki burası on iki kadarsa yarıçap altı kadar. Bak şunu çektiğimde hocam burası altı, burası üç ise o zaman elimde otuz altmış doksan üçgeni var değil mi? Var mı sorun burada? Hocam yok. Dolayısıyla şu gördüğüm açı yüz elli derece kadar. Var mı sorun? Hocam yok. Süpersin. Şimdi ben şuranın toplam alanını bulabilir miyim? Hocam bulurum. Nasıl bulacağız hocam? Pi r kare mantığında otuz altı pi çarpı yüz elli bölü üç yüz altmış desem hemen şunları sadeleştirdim. otuz altılar birbirlerini götürdü. Toplamda on beş pi neresi? Hocam şuranın alanı. Şimdi burada geniş açılı üçgenin alanını bulmak istersem ben tabanım altı hocam, yüksekliğim üç. Dolayısıyla altı çarpı üç bölü ikiden cevabım dokuz geldi. on beş pi eksi dokuz yani Adana şıkkında bizler için cevap. Geçelim altıncı sorumuza. altı ile devam ediyoruz. altıda bu kadar altının olması ve yarıçapın altı olması acaba tesadüf mü? Tabii ki de değil. Şimdi bak yarıçapım altıya hemen kullanmak anlamında şunu çeksem altı, şunu çeksem aynı şekilde yarıçap. Hop güzel çizmedi. Gel biz beraber güzel çizelim. Şunu çizersem burası altı ve şunu çizersem burası ne olacak? altı kadar olacak. Şimdi gençler iki tane eşkenar üçgenim var. Bunlar ne kadar? altmışa altmış kadar hocam. Sarıyla gösterdiğim yerlerin alanları ne kadar gelecek o zaman? Hocam pi r kare mantığında. Bak ben ne yapayım biliyor musun? Çok güzel bir şekilde şuranın alanıyla şuranın alanı birbirlerine eşit değil mi zaten? Değil mi? Aynı açı var, aynı yay var. Dolayısıyla ben toplam alanı bir bulayım. Toplam alanı ne kadar? otuz altı pi pi r kareden bölü iki yarım olduğu için toplamda on sekiz pi'lik bir alanım var değil mi? Ben neyi çıkartacağım bak? İki tane çözüm göstereceğim sana. Bir şunu çıkartacağım, bir de burayı çıkartacağım.
Şimdi gençler burayı nasıl bulabiliyorum? Burayı nasıl bulabiliyorum? Pi r kare yani otuz altı pi çarpı altmış bölü üç yüz altmış yani bir bölü altıdan bir bölü altıdan toplamda ne kadar gelecek? altı pi gelecek. Neresi? Şu gördüğüm yay değil mi? E bundan eşkenar üçgenin alanını çıkartıyorum. Hatırlıyor musun eşkenar üçgenin alanını formülünü? Hocam hatırlıyorum, çok ispatladın. A kare kök üç bölü dörtten otuz altı kök üç bölü dörtten burası dokuz kök üç. Yani şurası altı pi eksi dokuz kök üçmüş. Hocam burası da altı pi eksi dokuz kök üç gelecek o zaman. Şimdi benim toplam alanım on sekiz pi'ydi. on sekiz pi'den neyi çıkartıyorum? İkisinin toplamını yani on iki pi eksi on sekiz kök üçü çıkartıyorum. Çıkarttığım zaman altı pi artı on sekiz kök üç. O da Denizli şıkkında bizler için cevap bu çözüm bir olsun. Garip bir çözüm, farkındayım. İkinci akla gelen en basit çözüm hangisi peki hocam? Eşkenar üçgenin alanı pi a kare kök üç bölü dörtten dokuz kök üçe dokuz kök üç bulmuştum. Buradaki sarılıkları buldum. Şimdi gençler buradaki açıyı ve buradaki açıyı bilmiyorum ama bu iki açının toplamının toplamının ben altmış derece olduğunu biliyorum. Yani alfa beta desem ya da şöyle altmış eksi alfa desem, tamam mı? Açılar hakkında bir fikrim yok. Pi r kare mantığından bak otuz altı pi çarpı alfa bölü üç yüz altmış nereyi veriyor bana? Şurayı veriyor. Artı otuz altı pi çarpı altmış eksi alfa bölü üç yüz altmış da bana nereyi verecek? Bu gördüğüm alanı verecek. Şimdi toplarsam otuz altı pi parantezinde alfa bölü üç yüz altmış eksi artı altmış eksi alfa bölü üç yüz altmıştan alfalar birbirlerini yediği zaman altmış bölü üç yüz altmış yani bir bölü altı gelecek. Gördüğün gibi bu şekilde de bir çözüm ne yapabilirim? Sana sunabilirim. İki çözüm olsun. Geçelim yedinci sorumuza. yedinci soru yine çemberde uzunlukta, çemberde açıda çok çok kullandığımız bir teoremdi. Eğer bunlar birbirlerine teğetlerse ben ne yapıyordum? Hemen şuradan bir dikimi atıyorum. Geliyorum buradan dikimi atıyorum. Geliyorum aynı şekilde bak buradan dikimi atabiliyorum. Var mı sorun burada? Hocam yok. O bir merkezli ve O iki merkezli iki tane şeyden bahsediyor. Bak ben buna R kadar dersem, buraya R kadar dersem, bunu birleştirdiğim zaman merkezler doğrusal birleşecek sonuçta değil mi? T'ye kadar gidecek. Şimdi burayı nasıl ayırıyordu? otuza otuz ayırıyordu. Zamanında ispatlamıştım ben sana bunu. Şimdi hocam otuz R'yi gördüyse doksan iki R'yi, burası da R'yi gördü. Doğru mu? Hocam doğru. Bir sıkıntı var mı? Hocam yok. Şimdi demek ki benim büyüğün yarıçapı ne kadarmış? üç R kadarmış. Yeşilin yetmiş iki pi olduğunu söylüyor ya. O zaman bak pi r kare mantığıydı değil mi alan? Çarpı altmış bölü üç yüz altmış. Şimdi ben bunun R'sine ne kadar dedim? üç R. üç R'yi yerine koyarsam dokuz, dokuz R kare çarpı pi çarpı bir bölü altı. Neresi? Hocam toplam alan. Var mı problem? Yok. Ben buradan beyazı çıkartırsam beyaz ne kadar? Hocam şunu bir yazalım. Bir sadeleştirme yapalım. üç pi r kare bölü iki eksi pi r kare. Bak pi r kare nereden geldi? Zaten bunun alanı. Şimdi yaparsam burası ne kadar? Pi r kare bölü iki geldi. Var mı sorun hocam? Yok. Burası yetmiş iki pi, pi'ler gidince r kare yüz kırk dört ise R'nin sonucu on iki geldi. Benden O iki merkezli çemberin yarıçapını soruyordu. Zaten R'de o da çok güzel, çok klas bir soru kazanım için. yedinci soruyu bu şekilde kapatıp sekize geçelim. sekizinci soruyla devam ediyoruz. A ve B teğet noktaları A C B yüz yirmi derece, A C iki kök üç. Şimdi hocam merkezi gördüm. Teğet noktasını attım dikimi. Hocam teğet noktasını attım dikimi. Hocam şunları birleştirdiğim zaman altmışa altmış ayrılacak. Hocam otuza otuz ayrılacak. Şimdi bak burası iki kök üç ise <coughs> otuz iki kök üçü gördüğünde altmış hocam kök üç katı olan altıyı görür. O zaman burası da altı. Bak altı ile iki kök üçü çarpsam toplam alanı ne kadar bulurum? Hocam altı kök üç değil mi? Bölü iki yaptım. altı kök üç de burada. Yani kırmızıyla gösterdiğim alanların hepsi bak hepsinin toplamı ne kadarmış? Hocam toplamda on iki kök üç kadarmış. Şimdi ben bunlardan neyi çıkartacağım? Çıkartmam gereken yer bak şöyle tarıyorum seninle, yaklaştırdım iyice. Hatta şöyle fosforum varsa fosforla tarayayım, senin için de daha iyi olsun. Bak şu gördüğüm yerle, tamam mı? Şu gördüğüm pizza dilimiyle şu gördüğüm pizza dilimini seninle beraber bir çıkartalım, tamam mı, bu dilimi. Hocam bunun, hocam bunun toplam açısı altmış derece. O yüzden pi r kareden otuz altı pi, bak otuz altı pi çarpı altmış bölü üç yüz altmıştan ne oldu? bir bölü altı oldu. Yani toplamda altı pi çıkartmam lazım. Onun da cevabı yanılmıyorsam Adana şıkkında. Yine gayet lezzetli bir soruydu. Şimdi geçelim dokuzuncu sorumuza. Hocam dokuzda bize enteresan bir soru mu bekliyor? A B C'de ikizkenar bir yamuk. Hiç de enteresanlığı yok biliyor musun? Çok basit bir soru. Şimdi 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 ikizkenar yamuk olduğuna göre bunun yarıçapı altı, bunun yarıçapı altı ise bak altıya altı bunlara gelecek. Var mı sorun yok. Benden nereyi istiyor? Bu gördüğüm yeri. Ben yamuğun alanını bulayım önce. Sonra buradaki daire dilimlerinin alanlarını çıkarttığım zaman olayı bitireyim aslında. Nasıl yapacağız hocam? Şimdi bak ben bunu buradan çekersem, ikizkenar yamuk ya, bunu da buradan çekersem. Burası altı kadar geldi mi? Geldi. Geriye kalan, geriye kalan altı birimi nasıl ikizkenar yamuk paylaşıyordu? üçe üç olarak paylaşıyordu değil mi? İkizkenar yamuktaki bir kazanım bilgisiydi bu. Eşit paylaşacaktı buraları. Şimdi hocam doksan altmışı gördüyse burası, doksan altıyı gördüyse burası otuz. Çünkü otuz altmış doksan üçgeni, burası altmış derece. Şimdi otuz üçü gördüyse burası üç kök üç. Üst tabanım altı, alt tabanım on iki, altı on iki daha on sekiz çarpı yükseklik bölü iki dedim. Hocam dokuz çarpı üç kök üçten yirmi yedi kök üç bizim için yamuğun alanı değil mi? Toplam yamuğun alanı yirmi yedi kök üç kadar. Şimdi burada neyi çıkartacağım? Bak bunlar altmışar derece buldum ya. İşim artık çok basit. Sil bunu. altmışa altmış buldum bunları. Pi r kare mantığından otuz altı pi altmış dediği için bir bölü altı, altmış bölü üç yüz altmış. Hocam o zaman burası altı pi. Hop silin artık. Burası altı pi, burası altı pi. Buradan toplamda on iki pi'yi çıkarttığım zaman cevap ne oldu? Denizli oldu. Şimdi geçelim onuncu sorumuza. onuncu soruyla devam ediyoruz. B E D A merkezli çeyrek çember yayıdır diyor. A B C bir dik üçgendir diyor.
Yukarıdaki şekilde turuncu renkte boyalı alanlar birbirlerine eşit. Şimdi güzel. Ben buraya A dersem bunun da alanı A, buraya da B diyeyim. Şimdi gençler bak, buradaki üçgenin alanı ne kadar? A artı B. <coughs> Çeyrek dairenin alanı ne kadar? Yine A artı B. Var mı sorun? Yok. Şimdi benden A C'yi istiyor. Hocam öncelikle yarıçapı dört olan pi r kare çarpı bir bölü dört yapacağım değil mi? Çeyrek daire olduğu için. E, R'ye dört yazdığım zaman on altı pi bölü dörtten toplamda dört pi geldi. Yani A artı B denilen şey nereye eşitmiş hocam? dört pi'ye. Var mı bir problem hocam? Burada bir problem yok. Şimdi yine aynı A artı B. Buraya x desem dört çarpı x bölü ikiye eşit olacak değil mi? Üçgenin alanına eşit olacak. Hocam dörtler birbirlerini götürdüğü zaman iki pi'nin sonucu x gelir. Zaten A C'nin ne kadar olduğunu soruyordu. X'i iki pi bulduk. Şimdi hazırsan on bire geçelim. on bir karışık gibi duran çok basit bir soru aslında. Aşağıdaki şekilde A B C D dikdörtgenin içerisine A ve B merkezli çeyrek çemberler çizilmiştir diyor. Şimdi bak ben buraya A dedim. Bunun yarıçapı da dört olduğu için bak burası A artı S ise buranın da A artı S gelmesi lazım. Hocam burası da A kadar o zaman değil mi? İki tane ortak çeyrek çember gördüm sonuçta. Şimdi mavi renkte boyalı olanlar birbirlerine eşit olduğuna göre x ne kadardır? Şimdi gençler pi r kare bölü dört çeyreğin bir tanesinin alanı değil mi? Hocam r dört olduğuna göre burası on altı. on altı bir bölü dörtten dört pi nereye eşitmiş? A artı S'e. Hocam o zaman iki A artı iki S'in sonucu sekiz pi'ye eşit olmalı. E gördüğüm şekilde de zaten iki A artı iki S var. O zaman bu dikdörtgenin alanı ne kadarmış? sekiz pi kadar. Hocam bu dört dikdörtgenin alanı dört çarpı x'ten de bulunuyordu. dört çarpı x'e sekiz pi dersem x'in sonucu buradan iki pi gelir. Onun da cevabı Denizli'de bizler için cevap. Şimdi hazırsan son soruya geçelim. Son soruda başlıyoruz. T noktasında O merkezli yarım daireye teğettir diyor. He, yani şunun O merkezli daireye teğet olduğunu biliyorum. Hocam şuraya bir doksan çok güzel yakışır aslında. S bir ile S iki eşit diyor. Hocam buraya A dersen burası B, burası tekrardan A. Şimdi gençler o zaman mantık belli. Pi r kare bölü iki. Nereye eşit? A artı B'ye değil mi? Aynı A artı B'ye eşit olan R çarpı yani on iki çarpı R bölü iki değil mi? Yani üçgenin alanı yine A artı B değil mi? Şunlara bir bay bay diyelim. R'leri bir sadeleştirelim. R'nin sonucu buradan on iki pi, on iki bölü pi gelsin. Buradan da Bursa'yı işaretleyip testimize son noktayı koyalım. Kazanımlarla öğreten sorulara kaldığımız yerden devam edeceğiz. Test dörtte tekrar beraber olacağız. Kendine çok çok iyi bak. Hoşça kal.